Merhaba çocuklar, bugün de sizlerle nesne grafiği ve şekil grafiğini öğrendikten sonra veri toplama ve değerlendirme konumuzu bitireceğiz. Son konumuz nesne grafiği ve şekil grafiği. Hemen nesne grafiği ile başlayalım. Nesne grafiği nedir? İlk önce bu soruyu cevaplayalım. Nesne grafiği yapılan araştırma sonucunda elde edilen verilerin, yani bilgilerin o nesnenin resmiyle gösterildiği grafiklere nesne grafiği denilir. Evet, önemli olan kısım bu. Nesne grafiğinde mutlaka ve mutlaka o nesnenin resmi kullanılır. Başka bir resim kullanılamaz. Evet, nesne grafiklerini yazarken de yine hemen, yaparken de yine hemen grafiğimizin ismini yazıyoruz. Bu grafiğimizin ismi neymiş? Bahçedeki çiçekler. Yani bir bahçede bulunan çiçek sayılarını bize verecek. Bakın, iki tür nesne grafiği yapabiliriz. Bir tanesi yeni gördüğümüz bir grafik. Diğeri de aynı tabloya benzeyen grafik şeklinde nesne grafiği yapabiliriz. İlk önce yeni gördüğümüz şekline bir bakalım. Burada bakın çocuklar, iki tane ok çizilmiş. Biri yatay, biri dikey olmak üzere iki ok çizilmiş. Ve yine bu oklara isim verilmiş. Sayısı ve çiçek türü olarak oklara isim vermiş. Çiçek türü yazanın olduğu kısma eşit aralıklarla bölmüş ve çiçeklerin ismini yazmış. Sayısı yazan kısmı da yine eşit aralıklara bölmüş ve sayıları, rakamları yazmış. Burada kaç tane lale var mesela? Hemen grafikten bunu okuyalım. Unutmadan şu bilgiyi vereyim. Grafiklerde mutlaka bir not kısmı bulunur. Bakın notta bize ne diyor? Her şekil bir nesneyi göstermektedir. Yani buradaki her çiçek bize ondan bir tane olduğunu gösteriyor. Şimdi bakalım kaç tane lale varmış? 1, 2, 3 tane lale varmış. Zaten bakın şuradan geldiğimizde 3'te bitmiş. Yani 3 tane lale var. Kaç tane gül var? 4 tane gül var. Kaç tane papatya var? 2 tane papatya var. Bu grafik türü de bu şekilde. Bir de tablo gibi olan grafik türüne bakalım. Bakın lale demiş, 3 tane lale çizmiş. Yani 3 tane lale var. 4 tane gül çizmiş. Yani 4 tane gül var. 2 tane papatya çizmiş. Yani bahçede 2 tane papatya var demektir. Anlaştık mı? Hemen nesne grafiği ile ilgili bir soruyla devam edelim. Evet, bize bir nesne grafiği verilmiş. Bakıyoruz, nesne grafiğimizin ismi neymiş? Buzdolabımızdaki meyveler. Yani bu grafik bize buzdolabımızda kaç tane meyve olduğunu gösteriyormuş. Ve bununla ilgili bir sıklık tablosu yapılmış. Bakın 4 tane portakal, 6 tane elma, 2 tane ayva ve 6 tane muz varmış buzdolabımızda. Hadi şimdi gelin bunun nesne grafiğini yapalım.
Nesne grafiğini oluştururken alttaki nota mutlaka bakıyoruz. Bu notta ne diyor? Her şekil bir nesneyi göstermektedir. O zaman ben şekilleri koyarken ne yapacağım? Birer birer sayacağım. Bakın grafiği oluştururken de yine iki tane okum var. Biri yatay, biri dikey. Bir tarafa meyveler yazmış. Meyveleri sıralamış. Buzdolabımızdaki meyveleri sıralamış. Diğer tarafta da sayılar kısmı var. Orada da rakamlar var. Her şekil bir nesneyi göstermektedir dediği için birer birer gitmiş buradaki rakamlarda. Şimdi bakıyorum kaç tane portakal varmış buzdolabımızda? 4 tane portakal varmış. Hemen ne yapıyorum ben buraya? 4 tane portakal resmi çiziyorum. 4 tane portakal resmi koyuyorum. 2, 3, 4. Evet, elmaya geçelim. Kaç tane elma varmış? 6 tane elma varmış. O zaman ben buraya şimdi kaç tane elma koyacağım? 6 tane elma koyacağım. Ve her şekil bir nesneyi göstermektedir dediği için de her koyduğum elmayı birer birer sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, işte buzdolabımdaki 6 elmayı da buraya yerleştirdim. Kaç tane ayva varmış? 2 tane ayva varmış. Hemen 2 ayvamı da koyuyorum buraya. 1, 2. Kaç tane muz varmış? 6 tane muz varmış. 6 muzumu da hemen yerleştireyim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet çocuklar, işte buzdolabındaki meyveler nesne grafiğini bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz. Ah, yine buzdolabındaki meyveler diyor. Biz bunu daha önce yapmıştık. 4 portakal var, 6 elma var, 2 ayva var, 6 muz var. Şimdi neden bu soru karşımıza çıktı? Şöyle bir inceleyin bakalım buradaki farklılık ne? Evet, hemen gördüğünüzü biliyorum. Not kısmına hemen baktınız değil mi? Ben size çünkü burasının önemli olduğunu söylemiştim. Ne yazıyor notta? Her şekil iki nesneyi göstermektedir diyor. Bakın çocuklar, yine iki okunu çizmiş. Aynı şekilde meyveleri, sayıları yazmış. Bakın her şekil iki nesneyi göstermektedir dediği için sayıları bu sefer kaçar kaçar yazmış. İkişer ikişer yazmış. 2, 4, 6, 8. Ben şimdi buraya meyveleri koyarken de her şeklim iki nesneyi gösterdiği için ikişer ikişer sayarak yerleştireceğim. Bu kez birer birer sayarak yerleştirmeyeceğim. Kaç tane portakal var? 4 tane portakal var. Bakın bir portakalım bu sefer iki nesneyi gösterecek. Yani iki portakalı gösterecek. 2, 4. Evet, bakın 4 portakalım oldu yine.
Kaç tane elma varmış? 6 tane elma varmış. Her şekil 2 nesneyi gösteriyordu. O zaman 2, 4, 6 elma var. Kaç tane muz vardı? 6 tane muz vardı. Nesnelerimi ikişer ikişer sayarak koyuyorum yine. 2, 4, 6. Kaç tane ayva vardı? 2 tane ayva vardı. Her şekil iki nesneyi gösteriyorsa bir tane ayva koyduğumda ben 2'ye ulaşmış oluyorum. Evet, gördünüz mü not neden önemli? Bakın her şekil iki nesneyi göstermektedir dediği için biz her koyduğumuz şekli, her çizdiğimiz nesneyi kaç olarak saydık? 2 olarak saydık. Sakın çocuklar nesne grafiği ve şekil grafiği çizerken alttaki nota bakmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı? Son olarak şekil grafiğini de öğrenelim ve veri toplama ve değerlendirme konumuzu bitirelim. Şekil grafiği. Yapılan araştırma sonucunda toplanan verilerin, nesnelerin resmi yerine herhangi bir şekil kullanılarak gösterildiği grafiklere şekil grafiği denilir. Evet, nesne grafiğinden tek farkı burada nesnelerin resmini kullanmıyoruz. Herhangi bir şekil kullanıyoruz. Aklımıza hangi şekil gelirse onu kullanabiliriz. Mesela bu grafikte daire kullanılmış. Ama daire kullanmak zorunda mısınız? Hayır. Üçgen kullanabilirsiniz, kare kullanabilirsiniz, artı, çarpı, istediğiniz herhangi bir şekli kullanabilirsiniz. Yine şekil grafiğimiz bahçedeki çiçekler şekil grafiği. Şekil grafiğinde yine yatay ve dikey çizgilerimiz var. Çizgilere isimler verilmiş. Çiçek türleri yazılmış. Lale, gül, papatya. Kaç tane lale varmış? 3 tane lale varmış. Kaç tane gül varmış? 4 tane gül varmış. Kaç tane papatya varmış? 2 tane papatya varmış. Burada da yine not kısmımıza dikkat ediyoruz çocuklar şekil grafiğinde de. Evet, şekil grafiğini yine bu şekilde de tablo gibi de çizebiliriz. Bakıyoruz yine kaç tane lale varsa o kadar daire koymuş. 3 lale var, 3 lale. 4 gül var, 4 tane daire koymuş. 2 tane papatya var, 2 daire koymuş. Her şekil bir nesneyi göstermektedir dediği için biz bu daireleri bu şekilde okuyoruz. Her şekil 3 nesneyi gösterir deseydi ben bu her daireyi üçer üçer okuyacaktım. 3, 6 papatya var diyecektim. 3, 6, 9, 12 gül var diyecektim.
3, 6, 9 tane lale var diyecektim. Ama bize her şekil bir nesneyi göstermektedir dediği için daireleri nasıl saydım? Birer birer saydım. Şimdi hemen bir örnekle devam edelim. Evet, yine karşımıza buzdolabındaki meyveler çıktı. Şimdi hemen şekil grafiğimizi hep beraber hızlıca oluşturalım. Sıklık tablomuza bakıyoruz. Kaç tane portakal varmış? 4 tane portakal varmış. Hangi şekli çizsem? Ben şimdi buraya kolay olsun diye çarpı çizmek istiyorum. Her şekil bir nesneyi göstermektedir diyor. O zaman benim çizdiğim her çarpı bir tane meyveyi temsil edecek. 4 tane portakal varsa ben ne yapacağım buraya? 4 tane çarpı çizeceğim. 1, 2, 3, 4. 6 tane elma var diyor. Ben buraya 6 tane çarpı çizeceğim. 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane ayva var diyor. Hemen 1, 2, 6 tane muz var diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane muzumu da çizdim. Evet, işte şekil grafiği de bu kadar basit. Şekil grafiğinde de istediğimiz herhangi bir şekli kullanarak grafiğimizi oluşturuyoruz. Hemen yeni bir sorumuza geçelim. Yine buzdolabındaki meyveler. Sıkıldınız mı buzdolabındaki meyvelerden? Bu son. Şimdi hemen yine not kısmımıza bakıyoruz. Her şekil iki nesneyi göstermektedir diyor. Bu sefer benim çizeceğim her şekil ne olacak? İki nesne yerine geçecek. 4 portakal varmış. Şimdi hangi şekli çizeyim? Bu sefer de üçgen çizmek istiyorum. 4 portakal varsa benim bir üçgenim 2 portakal yerine geçecek. 1, 2 tane üçgen çizdim ama bu ne oluyor? 2, 4 portakal yerine geçiyor notumuz sayesinde. Peki çocuklar, 6 tane elma varmış. Hemen 2, 4, 6 tane elmamı da bu şekilde çizmiş oldum. 6 tane muz varmış. 2, 4, 6 tane muzumu da çizdim. 2 tane ayva varmış. Bir üçgen çizdim. Her şekil iki nesneyi gösterdiği için 2 ayvamı çizmiş oldum. Bakın çocuklar, yalnız şekillerinizi çizerken, nesnelerinizi çizerken neye dikkat edeceksiniz? Karşıdaki rakamı geçmemeye, tam onun hizasında çizmeye dikkat edeceksiniz. Bir de her şekil iki nesneyi gösteriyor diyor. Bakın o yüzden burada sayılar ne olmuş? İkişer ikişer gitmiş. Burada ne diyorsa sayılarımızı ona göre oluşturacağız. Bunu sakın unutmayın. İşte şekil grafiği de burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Bu videodan nesne ve şekil grafiğini anlamış, öğrenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi kocaman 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 öpüyorum.